Evet efendim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Geline kaynanasından <laughs> malum dolar uçtu, altın fiyatları uçtu.
Tamam.
Artık bunlarla yetineceğiz. Bundan sonra düğünlerde yani bunlar takılacak. Ne yapalım? Yani ver.
Altın alamayacağız.
Altın alamayınca yün alınacak. Tak tak. Tak takıştır.
Takalım. Ay. Şimdi işte
Ya gel geline de ay bak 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 dizi dizi taktık.
ben benim geline bunlardan öreyim.
Fışkırıyor. Aa çok güzel. Kaynanalar gelinlerinize bundan örüyorsunuz. Hadi gidelim. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün harika örgü bilezikler yapıyoruz.
Evet.
Bundan sonra bir düğüne giderken bir örgü bir altın, bir örgü sahte tabii, bir örgü bir altın, bunları böyle takıyoruz. Yani değil mi? Altın alamıyorsan yün al.
Ay ama şey, el emeği de altın kadar değerli.
Tabii canım.
Yani öyle deyip <laughs> takacağız geline.
Gerçekten yani isterseniz sipariş üstüne biz de öreriz.
Evet.
Yani onu da yapabiliriz. Gördüğünüz gibi ama bak çok güzeller Sibel.
Kesinlikle çok güzeller.
Şunlara bak. Bir dakika, bunları böyle gösterin arkadaşlar. Sonra göremiyoruz bakın. Bu da benim markam Derya'da. Yani
Biz modayı önceden mi öngörüyoruz acaba?
biz gerçekten kaç sene önce yaptık, hazırladık, işledik.
Bunları kaç sene önce yapmıştık?
Süper güzel, süper fikir var. Araya böyle şurasına burasına böyle de sağına soluna koyabiliriz.
İsterseniz pırlantalı vereyim size araya. Buyurun.
Pırlantalı ver araya. Bak, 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 bak. Dur. Önce bunu, sonra pırlantalıyı, sonra buna.
Bakın.
Ay gerçekten çok güzel. Vallahi bak geline pırlantalı da
Tabii canım. Takılır arada.
<laughs> gelin benim gibi olursa yünden bilezik takılır. <laughs> Yani değil mi ama?
Evet.
Neden?
Şimdi de kabul etmezler ki.
Şimdi ben doydum pırlantaya, biliyor musun? O bakımdan.
Evet. <laughs>
Ya altına doydum, pırlantaya doydum. Yani doymadığımız tek şey varsa bu yün örgü.
Yün. Vallahi billahi evet.
Hadi Sibel, hadi çok konuştum. Örelim gidelim. Bak çok güzel bir fikir var burada. Bunu tezgahlarda da yapıp satabilirsiniz. Yaz gelince yazlık yünlerle, kış gelince güzel bu yünlü yünlerle, iplerle yapabilirsiniz.
Hı.
Şurada hanım dilendili çok güzel. Bundan mı yapıyoruz şimdi biz?
Ay, o da çok güzel oldu. Yok, normalde şimdi şunları gösteriyoruz, kaplamaları.
Tamam, bunu da başka videoda gösteririz. Bu da çok güzel gerçekten.
Olur, onu da gösteririz. Hı hı.
Ama bak tek tek böyle de güzel Sibel.
Hakikaten bu da güzel.
Vallahi hepsi, yani biz yaptık diye değil, hakikaten çok güzel. Çift şişle yapılan şeyleri de var. Saç örgülüleri de var.
Hepsini ayrı videoda, ayrı ayrı videolarda gösterelim.
İsteyenlere ayrı ayrı videolarda gösteririz. Evet.
Sibel, şimdi izleyicilerimiz evlerinde, ellerinde eğer böyle bilezikleri varsa eskiden kalma, kesin vardır.
Kesin vardır.
Annenizde vardır, sizde yoksa. Onlardan alıp ya da Eminönü'nden alabilirsiniz.
Hı?
Bunların üstüne kaplıyoruz bu bilezikleri.
Hı?
Çok güzel oluyor. Çok iyi bir fikir var burada. Buyurun.
Şimdi evde hangi boyda var bilmiyorum ama onun için Derya Hanım önce bileziklerini alıp zinciri çekerken bakın mesela bunun için bu fazla. Biraz böyle gerdirip önce bir tespit etsinler. Kaç zincir gerekiyor mesela bunun için.
Mesela bu buna göre yapıyorsun sen şimdi.
Evet, evet.
Yap bakayım nasıl?
Onun için 14 zincir çekiyoruz. Şöyle mesela bakın. Tam şöyle ağız ağza sıkı sıkıya gelecek.
Evet. Sonra bunu dikeceğiz.
Dikiyoruz çünkü.
Evet.
Biz bunu da hep çakma sık iğne kullandık. Şimdi bir zincir çektim, üste çıktım. Şimdi her ilmeğe bir tane batıp çakma sık iğne de üstüne alıyoruz tığın. Zincire batıyorum. Tığın üstündeki 3 tane ilmeği birlikte alıyoruz. Bu şekilde her sırada çakma sık iğne kullanarak bileziğin çevresi kadar örüyoruz. Onu örerken de yine tam böyle bol bol olmuyor. Şimdi onu dikerken onu da göstereceğiz. Gergin olması için biraz daha kısa örüp bitirmek gerekiyor. Bunu diledikleri renklerde biz...
Ya bilezikten mi kısa örmen gerekiyor?
Evet, evet. Çünkü onu da gergin yapıp dikeceğiz.
Evet. Doğru. Bakın böyle ama gerince ağız kapanıyor.
Hı hı.
Şöyle. Doğru.
Yoksa oynuyor. Önceden yaparlarken biz şey yaptık, renk kombinasyonları. Hani ne renkleri kullanacaklar, nasıl kombine edecekler.
Ne renk ne renkle?
Hı hı. Şimdi
Mesela şu çok güzel bir renk. Yanına hani bunun sade bir yeşil olabilir.
evet.
Şu şekilde. Şöyle ikili olabilir. Ki bu renkler de bu sene çok moda.
Çok moda, evet.
Evet.
Şimdi ikinci sırada da yine her ilmeğin tepesine batıp bu şekilde.
Bir dakika, ben şurada şunları gösteriyorum.
Tamam.
Üstünün işlemesi falan gayet güzel. Hem el oyalayıcı hem kalmış yünlerinizi değerlendirebilirsiniz.
Hı? Çakma sık iğneyi dediğim gibi çevresi kadar örüyoruz. Bunu ördükten sonra şurada bir her zaman yaptığımız bir Fransız düğümleri var. Önce bu çiçeklerin düğümlerini hazırlıyoruz.
Göbeklerini.
Evet, göbeklerini hazırlıyoruz. Şu arkadan bir yerden önce ipi kilitliyoruz. Şimdi bunu mesela tam tohumunu sarı yapıp etrafını pembe yapacağız.
Evet, Fransız düğümünü şu.
Fransız düğümünü de yaparken ipi sol elimle şöyle tutuyorum. 45 derece gibi zemine. Sonra iğneyi alıp bu ipin etrafında bir tur dönüyorum. Sonra bu ipi iğnenin alttan üste bir, iki defa doluyoruz.
Yukarıya çıktığımız noktanın hemen yanından aşağı batıp yavaş yavaş formunu bozmadan şu şekilde aşağı çekiyoruz.
Evet.
Hepsi için alttan düğüm yapıp sabitleyip bir sonrakine geçiyoruz. Bunun gibi 4 tane buraya yapacağız. Bunu yaptıktan sonra bu su damlası ya da zincir işi dediğimiz tekniği kullanacağız. Bunun için de tam dipten çıkıyorum bu yaptığımız tohumun dibinden. Şuradan. Sonra ipi, yünü şu şekilde damla gibi tutup yukarıya çıktığım noktanın hemen dibinden batıyorum. Ne kadar yapmak istiyorsam uzunluğunu, damlanı şuradan çıktım. Bakın ip de bunun etrafında iğnenin. Bunu da yavaşça çekiyoruz. Şöyle. Sonra şu üstten batıp tam karşısına geçiyorum. Önce 4 tane yapıp mantıklı olanı şu karşısına sağ artı gibi, sonra aralarını doldurunca o zaman çok güzel bir çiçek şekli çıkıyor.
Artı gibi.
Şöyle çevirdim. Tam dibinden battım. Biraz yukarıdan çıktım.
Bu çok güzeldir aslında.
Evet, hemen herkesin bildiği.
Bu bizim zamanımızda bütün okullarda bunlar öğretilirdi.
İyi ki öğrenmişiz Derya Hanım, yapmışız.
İyi ki öğrenmişiz. Gerçekten öyle.
Her şeye de yakışıyor. Şimdi bu senede bunlar sizin de dediğiniz gibi çok moda kıyafetlerde, her yerde.
Yün işleme çok moda. Yani pantolonlarda, kot pantolonlarda, ceketlerde, paltolarda, ceket yakalarında, böyle bir gömleğin önünde süper güzel.
Hı hı.
Hatta hazır aplikeler bile yapmışlar bu şekilde.
Evet.
Alıp yapabiliyorsunuz.
Bakın dediğim şuydu. Şimdi artıyı yaptık.
Evet.
Şimdi iki tane damlanın arasından bir tane daha yapıyoruz. Şöyle. O zaman çok düzgün bir çiçek formu elde ederler. Böyle.
Aslında bu başlangıç için çok güzel bir şey. Hani işleme başlangıcı için.
Evet. Kolay. Daha sonra bu teknikle başka şeyler de göstereceğiz. Bakın şimdi bu ikisinin arasına yapıyorum. İki yaprak daha yapınca çiçeğimiz tamamlanmış olacak. Şuraya da yapıyorum. Son yapraktayım. Yukarıya çıktım. Şu şekilde damla formunu verdim. Yukarıya çıktığım noktanın oradan batıp Şu formu verdikten sonra da sabitlemek için aşağıya batıyorum.
Arkadan kilitliyorsun.
Evet. Şimdi arkadan da kilitleyeceğiz. Çiçek formumuz da bu.
Süper. Sonra kenarlarına, mesela şunun kenarına yaptığın şeyleri göster.
Tamam. Şimdi hangi çiçek ve tohumda neyi kullandıysak yine renk kombinasyonu.
Hı hı.
Normal teyel gibi yaptık Derya Hanım.
Şurasına. Evet, onu da gösterelim.
Evet. Onu da çok germeden tutup bileziğin üstünde kalacak şekilde ayarlamak gerekiyor.
Bu hangisi için bu yaptığın?
Bu daha, bunların birazcık daha genişi vardı.
Bunun onlar için.
Mesela şunlar için. Daha bunun için bakın.
Orada kalıyor.
Şöyle.
Evet.
Şimdi bunu da teyel gibi yapıyoruz. İsterseniz şunu size vereyim şöyle şöyle.
Ver bana.
Buyurun. Ben şunu hazırlayayım.
Evet, böyle de bakmak lazım, kontrol etmek lazım. Buna daha 4 tane daha çiçek olacak.
Evet.
Yanına bir sıra daha olacak şeyden.
Kenar süsünden.
Kabaca böyle teyelliyoruz.
Evet.
Şurada göründüğü gibi açık hali. Böyle.
Şimdi bunu nasıl kaplayacağız bu bileziğe?
Hı.
Önce şu iki parçayı birbirine birleştiriyoruz.
Bu çok iyi bir fikir. Bu şekilde birleştirmek.
Geçirmeden önce. Şu iki kenarı ben şimdi bir hızlı hızlı bunu birleştireyim.
Hı hı. Kaydı biraz. Hı. Evdeki herhangi eski bileziklerinizde bu yöntemle benzeriyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Mesela ben şuradan da biraz göstereyim. Mesela yeni yıl üzeri şöyle bir kombinasyon da çok güzel. Araya bunu koymayabilirsiniz. Tek bunu takabilirsiniz. Hakikaten çok iyi bir fikir.
Şimdi bu birleşti.
Evet.
İpimi çıkartmıyorum.
Tamam.
Şimdi şunun etrafına geçirdik. Şöyle yardım ederseniz.
Tamam.
Heh.
Şimdi buna geldi.
Bakın.
Ölçüsü bunun için zaten.
Aha.
Şimdi buradan bu bakın şöyle o teyeller şu şeye gelecek, değil mi?
Tam kenara gelecek, evet.
Tam kenara gelecek şekilde. İsterseniz yapıştırabilirsiniz de biz diktik ikisini.
Olur.
Sen yapıştırmış mıydın, dikmiş miydin?
Yok, diktik. Hepsini diktik ha.
Diktik değil mi?
Şu şekilde, hatta bunu şöyle yaparlarsa daha rahat dikerler. Çünkü sonradan kaydırabiliyoruz Derya Hanım.
Evet. Heh, o iyi fikirmiş Sibel bak.
Şöyle. Çünkü öbür türlü zor dikiliyor. Bu şekilde. Yalnız bakın böyle sıkı sıkı tam gerdirip ikisini de böyle bunu dikiyoruz. Diktikten sonra da zaten elinizde var mesela, geri çevirip dikiş kısmını tam ortaya getiriyoruz.
Evet. Hani kaydırma yapıyoruz. Evet. Hakikaten
Bence çok basit ve çok zevkli.
çok güzel. Kız çocuklarına bu yolla onların küçük bileziklerini onlara göre yapabilirsiniz. Burada da aslında bir şey yok. Hani hanım dilendiler var. Bir, şöyle tutayım elimle. 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Daha küçük yapıp daha küçük bilezikler üzerine, daha ince bilezikler üzerine yerleştirebilirsiniz. Bileziğin formunu unutmayın. O önemli burada.
Evet, kesinlikle.
Formu ve büyüklüğü ve düzlüğü satıhın. Mesela bunlar biraz daha bombeli şeylerde güzel durdu. Üstleri bombe olanlarda bakın.
Bir de eğer yeni alıyorlarsa bileklerine biraz bol olan bileziği almalılar ki, çünkü şunla beraber biraz daralıyor İç çapı.
Evet bakın şimdi bu bana aslında normalde büyük ama giyerken, takarken daha doğrusu, yani yün olduğu için. Valla düğünlerde artık bunları takalım. Altın alacak halimiz kalmadı.
Evet. Hakikaten ama el işi de
Ay, şey örelim gelinliğin renklerinde veya gelinin sevdiği renklerde.
olur.
Ne yaparlar acaba bir düğünde yavrum ben sana <laughs> bunları getirdim desen.
O incili. Vallahi arkamızdan çok laf ederler bence.
Niye laf etsinler? El emeği göz nuru, altından daha değerli. İstersen ucuna sahte altınlardan biraz böyle takabiliriz.
Bizim için. Bizim için değerli de.
<laughs> Evet.
Bakın. Şimdi bunu devam edeceğim. İpim bitti. Böyle kendi isterseniz çevirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle.
Evet. Yani onu sonradan ayarlıyorsunuz çevirerek. Çok güzel. Epey zaman geçmiş. Ben şeyi unutmuşum, sistemi. Ama mesela düzleri de çok güzel oluyor.
Evet.
Araya bir düz koymak güzel oluyor. Onu da bunların üstüne kapladık. Bunlar da çok güzel oluyor. Bakın şöyle. Onu da takayım düzlerine.
Ben dikeyim.
Hı. Gayet güzel değil mi? Süper. Vallahi çok beğeniyorum.
Ve bu sene hakikaten çok moda.
Çok moda. Şeyler de çok güzel oluyor Sibel. Yünle, örgüyle yaptıklarımız, onları da çıkartayım. Bakın bu da saç örgülü. Şöyle takayım.
Ben tığ yapmayı bilmiyorum. Ben şişle yapıyorum diyenlere.
Evet, bu da şişle. Onun lastik örgülüsü var şurada.
Bakın.
Buyurun gelin kızım.
<laughs> Ha, gelin kıza böyle işte takılacak.
Evet işte.
Süper, ver onu da bu elime takayım. Yani olay <clears throat> son derece basit, kolay, güzel. Ama kıyafeti tamamladın. Şöyle bir palto, bir hırka giydin.
Hı. Yani çok ucuza şık olunabilecek bir proje bu.
Evet, bu yani sapsade giyin, koluna bunu tak.
Bence evet. Ha, evet.
Eline de azıcık böyle böyle yani anlatırsın, konuşursun.
Kesinlikle.
Evet, bizden bugünlük bu kadar.
Kıskandım. Şöyle verin, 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 verin.
Al yavrum, tak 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 tak, bak bak.
Siyahları. Evet.
Ay, hepsini takayım. Oh, artık düğünlerde altın yerine yün bilezik takılacak.
Vay vay. Evet.
Hoşça kalın.